Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemedim. Ya aslında çektim ama bazı aksaklıklardan dolayı yayınlayamadım. O yüzden şu an tekrar çekiyorum. Ee, biliyorsunuz ki dün e, çok ülkemiz için acı bir gündü. Öncelikle ona değineceğim videonun konusuna geçmeden önce. Tüm İzmir'e, tüm Türkiye'ye, tüm İzmir'e komşu olan diğer illere çok geçmiş olsun diyorum bu videoda. E, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve şu an hala göçük altında olan, kurtarılmayı bekleyen insanlara e, Allah yardımcıları olsun. Hayatını kaybedenlerin de başı sağ olsun, yakınlarının başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Maalesef çok acı bir e, gündü dün. Bu videoyu da çekip çekmeme konusunda çok kararsız kaldım aslında. Hani olur mu böyle bu durumda falan diye düşündüm. Ama erteledikçe de çekim yapamıyorum. Hep araya aksaklıklar giriyor. Bu sefer işler aksıyor. Yani yarım kalıyor. Hani bir işe başladıysak devamının gelmesi gerekir diye düşünüyorum. O yüzden bugün hazır fırsat bulmuşken, müsaitken de durum, videoyu çekmek istedim. İkinci kez aynı konuyu anlatacağım. Çünkü daha önce çekmiştim aslında bu videoyu. Ee, evet, videomun konusu kedimi kaybettiğim zaman neler yaşadım. Onu e, anlatmak istiyorum. Ee, bundan yaklaşık üç, üç yıl önce bir kedi sahiplenmiştim ben arkadaşlar. Sokak kedisi ilk kez sahiplendim. Hatta e, onu alsak mı almasak mı? Hani geldiğinde falan çok kötü bir durumdaydı. Beyaz renk olmasına rağmen yani renkleri gitmişti. Ayakları, bacak, yani bacakları, tüyleri hepsi, yani kedi perişan vaziyetteydi. Yani şu an fotoğrafını göstersem yani dersiniz ki nasıl e, bu kedi bu halden bu hale geldi dersiniz yani. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kedileri, kedi olsun köpek olsun tatile giderken çok fazla zorluk yaşanıyor. Nereye bırakacağım, kime güveneceğim? Ya, kedi otelleri vesaire var ama ne kadar güvenilir? Biliyorsunuz ki kalmak zorunda olduğunuz oteller e, hayvanları kabul etmiyor birçoğu. E, bu nedenle bir çok sıkıntı olabiliyor. Artık gerçi kedi bakan, evlerinde kedi bakan, e, ücret karşılığında bunu yapan insanlar var. Araştırırsanız, güvenirseniz. Bu konuda da çok e, biraz titiz olmanız gerekiyor. İşte ben bu konuda titiz e, davransam da ya zaten de başa gelen bazen oluyor arkadaşlar. Yani biz bir şey yapamıyoruz.
Kedimi bıraktığım yerde kedim kedi aidsi denilen bir hastalığa yakalandı. Ee, bu kedi aidsi hastalığının e, özellikleri ne? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Zaten bunu internette de görürseniz, e, girerseniz bulabilirsiniz. Kedi iştahsızlık başlıyor. E, gözlerinde, ağzında, dişlerinde sarılıklar başlıyor. E, bunu bir antikor testiyle veteriner teşhis etti. İşte kanını alıyor. Oradan e, hastalığı tespit ediliyor. E, bana şöyle bir şey de söyledi. Yani bu kedi aidsi aslında kedilere anne sütünden de yüzde seksen oranında anne sütünden geçebiliyormuş. Ama eğer kedi bağışıklığını kazanırsa hani hepsi ölecek diye bir şey yok bu hastalıkta. Yani kedinin bağışıklığıyla ilgili tıpkı insanlarda olduğu gibi arkadaşlar. Ee, yemek yememeye başladım. Daha sonra en son aşamalarda artık yürüyememeye başladım. Yani çok yani onun siz acı çektiğini aslında görebiliyordunuz. Görebiliyordum ben. Her gün buna rağmen veterinere götürdüm. Serumlar, işte e, şırıngayla beslemeye çalıştık. Ağzından mama vererek e, sütle karıştır, süt tozu verdi veteriner, ona özel bir şey. Onlardan yaptık. Ama hiçbir şekilde e, fayda etmedi. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kedi aidsi denilen hastalık insanlara, köpeklere vesaire geçmiyor. Sadece kediden kediye geçen. Bu da e, salya yoluyla olabilir. O hastalıklı bir kedi varsa onun mama kabını ya da kum kabını kullanmışsa e, bununla ilgili e, bu şekilde geçebiliyor kedi aidsi hastalığı ve bu da dediğim gibi bu şekilde belirtilerle ilerliyor ve e, kan testleriyle de zaten e, tespit ediliyor. Ama eğer ki siz bir kedi aldınız, bunun testini veterinerin bana yap, yaptırabileceğimi söyledi. Yani eğer bu bu hastalık bu kedide var mı? Aldım, sokaktan sahiplendim veya işte pet shop neyse. Zaten pet shop'u önermiyoruz asla, biliyorsunuz arkadaşlar. Sokakta bir sürü hayvan sahiplenilmesi, sahiplenilmeyi bekliyor. Bir de e, konuyu çok dağıtıyorum, dağıtmak istemiyorum ama şöyle bir fikir de var. Bugün saçlarımla oynamadım bu arada arkadaşlar. Çünkü birkaç arkadaşım şey dedi. Videoda çok fazla saçlarınla oynuyorsun dedi. Eğer izliyorlarsa onlara selam gönderiyorum. Bugün saçlarımla oynamadım ama hani aslında demek ki bilinçaltıma işlenmiş. Hiç farkında bile değilim. Yani onlar dedi diye değil, şu an fark ettim. Onu da söyleyeyim size. Bu arada kahvemi içeyim.
Bu arada hava karardı. Bugün aslında dedim ki yürüyüşe çıksam mı çıkmasam mı, ne yapsam e, derken böyle oldu yani. Ama bu e, video, bu ambiyansı sevdim ben. Arkada ışıklar falan da var. Balkondan da ışığı açınca gayet güzel oldu. Güzel olmuştur umarım, öyle düşünüyorum. E, evet, neden bahsediyordum? Ya kediler evet doğal yaşam alanı, sokaklar, ama sokaklarda ya eziliyorlar ya aç kalıyorlar. Yani ne derece? Tamam, biz onları evimize alıyoruz. Bir, bir görüş bunu söylüyor. Tamam, onlar da kendilerince haklı olabilirler ama bir de gerçekler var ki birçoğu yaşayamadan ölüyor yani. Ve hep bir korkuyorlar. Ben onlara bir yemek versem, yani bir şey atsam ona taş attım zannediyor. Yemek versem, atmaya çalışsam önüne koymaya çalışsam sanki ona taş atıyormuşum, sanki ona zarar verecekmişim gibi. Hep böyle bir korku halindeler yani. E tabii herkesin görüşü farklı arkadaşlar. E, neyse konuma tekrar döneyim. Bu şekilde ya çok gerçekten çok yani yıpratıcı, tıpkı bir, yani evinizin ailesi, ailenizden bir birey gibi oluyorlar onlar. Ama bunu tabii ki dışarıdaki insanların siz anlamasını bekleyemezsiniz. Yani onlar için sadece kedi ve köpektir kaybe-, kaybettiğiniz ya da bir kuştur. Yani evcil hayvan. Ama o yani her gün onunla aynı ortamı paylaşıyorsunuz. Nasıl ki ailenizle veya işte kimle yaşıyorsanız eşinizle, çocuklarınızla aynı ortamda yaşıyorsanız, her gün onları görüyorsanız kedinizle köpeğinizle aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Onunla bir paylaşım yapıyorsunuz bu sefer. Onu görüyorsunuz. Onun mamasını veriyorsunuz. Yani dolayısıyla bu hayvan e, bakmayan insanların ben e, kedileriniz ya da köpekleriniz öldüğünde sizi sizin gibi anlayabileceklerini ve o empatiyi kurabileceklerini çok fazla zannetmiyorum. Ee, ya şöyle bir şey, nasıl diyeyim? Ya mesela hani siz de aynı şekilde olabilirsiniz. Yani size de bir arkadaşınız ya bir eşiniz, dostunuz gelip ya kedimi kaybettim, işte köpeğimi kaybettim dediğinde siz de tabii ki onun duyduğu acıyı duymayacaksınız yani. Çünkü dediğim gibi o onunla paylaşmış bir şey. Dolayısıyla siz de onunla aranızda paylaşmış oldunuz. Kendi evcil hayvanınızla paylaşmış oldunuz. Yani tıpkı bir e, tanıdık çevresi gibi düşünelim bunu yani. Yakınlık uzaklık ilişkisi olarak düşünürsek e, ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. E, onun dışında yazlık yerlere gittiğim zaman bir de bir konuya değinmek istiyorum. Yani tabii ki bu çok acı bir süreçti. Yani o halde bile o kedi yani yürüyemezken bile gidip kum kabına e, tuvaletini yapmaya çalışıyordu. Hala o halde. Bir de çok güçlü ve çok şeydi, çok sağlıklıydı. Yani böyle Ee, çok ellerini falan insanı paramparça ederdi yani. Hani derlerdi ki Özlem sen bu kediye nasıl böyle tahammül edebiliyorsun yani katlanabiliyorsun derlerdi bana. Yani bunu bırak falan derlerdi. Tabii bırakmadık. Ama yaşanacağı da varmış. Dediğim gibi eğer ki böyle bir şeyden şüphelenirseniz kedinizle ilgili hemen ya vakit kaybetmeden veterinere gitmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben burada değilim, uzakta değilim. Benim de hatam var. Ben de anlayamadım ne olup ne bittiğini. Bir de ilk kez tecrübesizim. Böyle bir hastalığın olduğundan bile haberim yoktu yani. O şekilde üç hafta sonra falan yeni bir kedi sahiplendim. Şimdi onunla, <laughs> onlayız yani. İnşallah onun ömrü uzun olur, öyle söyleyeyim. Bir de yazlık yerlere gittiğinizde, gidildiği zaman insanlar böyle çocuklarını eğlendirsin diye kediler alıyormuş. Yani onları daha sonra dönüşte işte evlerine dönerken bırakıyorlarmış arkadaşlar. Bu da hiç doğru bir davranış değil. Hem onları annesinden ayırıyorsunuz hem de e, bakmıyorsunuz. Yani bu da hiç doğru değil. Bu, bu şekilde ya ben bunu iki üç yerden duydum çünkü bu şekilde yapıldığını. Kesinlikle böyle bir şey de yapmayın arkadaşlar. Yani yapanlar, aileler, büyükler varsa yani onları siz çocuğunuz o şey yapsın diye, eğlensin diye oyuncak değil yani. Eğer ki bakacaksanız, sahiplenebilecekseniz sahiplenin. Yoksa öyle yazlık yerlerde bir hafta, on gün, bir ay gidiyorsunuz. O kedi size alışıyor. Köpekler hele daha duygusal. Yani hele köpek, ben çok gördüm öyle yazın. Hatta en son gördüğümde bir tanesi terk edilmiş gibi bir köpek geldi. Çünkü boğaz e, tasması vardı ve böyle, böyle etrafa olmadık olmadık yaban gibi bakıyordu yani. Zaten anlaşılıyor. Terk edilmiş oldu. Yani yapmayın arkadaşlar. Bunun vicdani boyutu da var yani. Biraz düşünürsek hani ben bunu aldım ama bunu yarın, yarın da var yani. Ben öyle düşünüyorum. Onu da söylemek istedim. Videoyu sonlandırırken biraz kısa tutacağım. Yani, e, konu bu şekilde. E, daha zaten daha detaylı bilgiler için sahiplenmeden önce veteriner sizi bilgilendirecektir, yönlendirecektir. E, yani araştırma yapın derim. Kedi hastalıkları ile ilgili. E, bakımını, her şeyini, kedi köpek aynı şekilde. Köpeklerde de gençlik hastalığı var. Yine bunlar çok tehlikeli. Alıyorlar mesela, sahipleniliyor. Bir hafta on gün sonra ölünce bir hayal kırıklığı yaşayabiliyorsunuz. Ama tabii ki e, yani onu almak, onunla geçirdiğiniz güzel vakitler Sizin yanınıza kar kalıyor. Tabii ki hay-, e, hayvanlara bakmak çok zor. E, ya zor tarafları var. E, çok zor demeyeyim de zor tarafları var ama çok güzel tarafları var. Öyle söyleyeyim. Ya hele ki benim gibi tek çocuksanız kesinlikle alın, sahiplenin derim. Hem size bir arkadaş. Ee, bazı aileler istemiyorlar. Yani eşyalar zarar görecek, ev zarar görecek vesaire diye. Ama onu gerçekten a-, e, sahiplendiğin zaman, o bir kere eve girdiği zaman hani iş, her şey değişiyor, öyle söyleyeyim. Ee, şimdilik bu kadar videom. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Ee, inşallah önümüzdeki günler daha güzel geçecektir. Kendinize dikkat edin. Ee, korunun, kendinizi koruyun. Koronadan, hastalıklardan koruyun arkadaşlar. Hoşça kalın.